Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizinle bot atma sitesi göstereceğim. Biliyorum bot atanlar olur bu <laughs> videodan sonra. Aynen, şimdi hadi başlayalım. İlk önce Google'a giriyoruz. Bu işte şu Google bilmem ne bilmem ne yazan yere giriyoruz. Veya buraya girmeyin lan. Dur. Şöyle şöyle şöyle. Heh. Buraya abone kas yazış yap, yazınca a abone abone kas yazınca buraya ara değil, tamam mı? Burada YouTube abone beğeni hilesi diyor. Buradan buna basıyorsunuz, tamam mı? Evet, sonra açılsın mı? Please nokta com'muş. Ee, şöyle böyle diyor, şöyle şöyle diyor. YouTube ile giriş yap. Girelim bakalım. Mesela kendi kanalım. Dedim ki girdik. Ee, izin ver. Tamam. Ee, hadi bakalım. Şşş, hadi lan. Toplam abone beş abone. Toplam video otuz iki. Toplam izlenme altı yüz kırk üç. Toplam yorum sıfır. Nasıl sıfır ya? Neyse. Bakın şuradaki şeye tıklayacağız. Şurada bir, iki, üç tane kitap var. Kitap gibi bir şey var, çizgi var. Ona tıklayacağız. Tıklayın oraya. Böyle mi çekeceğiz lan, kendimize mi çekeceğiz? Allah Allah. Bu yeri çalışmıyor. Evet. Buradan ya abone arttırmaya yaparsınız, ya beğeni arttırmaya, ya yorum arttırma. Ücretsiz kredi, kredi satın al var. Bizim kredimiz otuz, otuz kredi. Biz mesela buradan abone değil de beğeni de değil, yorum arttırma. Mesela diyelim. Demeseydim. En şu başı bir. Neyse. Bir dakika, onu geçelim. Boş ver be. Onu boş ver. Lan çıkma. Tamam, çıkma. Hadi lan. Gir şuraya. Sitemi imana geldi. Ne oldu anasını satayım.
Bakın ben bot değilim. beş abonem var. beş abonem var. Toplam videom otuz iki. Toplam izlenme altı yüz kırk üç. Neyse. Şuraya basacağız. Abone arttırma, beğeni arttırmaya diyeceğim. Hadi lan. Video diyor. Yani burada video adını yazacağınız, atılacak miktar miktarını, kaç tane beğeni şey yapacağınız mesela buraya. Kaç tane atabileceğiniz. Burada diyor ki bir beğenme bir kredi. Mesela buraya otuz yazarsanız, buraya da videonun ismini yazarsanız eğer, ee, beğenme işlemi diyor. Kullanım koşullarını kabul ediyorum. Gönder deyince o direkt geliyor. Mesela bir deneyelim bakalım olacak mı? Hemen ben bir video adına bakıp geliyorum. Geldim. Evet arkadaşlar geldim. Bir baktım. Buradan duyuru diyelim. Duyuru. Ha. Lan düşüyor telefon. Aynen. Duyuru videonun ismi. Atılacak miktarı otuz kredi. Ee, mesela otuz tane beğenme geliyor. Gönder diyelim. Duyuru. İzi videoya ondan sonra çekimine devam etmek istiyor musun? Emin değilim mi? Eminim. Eminim dediğinizde o videoya size like geliyor otuz tane. En fazla otuz kredi. kırk yok. altmış yok. elli yok. Şimdi bu şu yazı gitsin mi? Hadi. Duyuru idli video. Acaba bu gelince mi gelsem mi? Ne yapsak? Ben bu olunca tekrardan geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. O eminim yerine bastık. Bekledik bir iki dakika. Abone işlem başarıyla tamamlandı diyor. Halbuki ben beğeni şey yaptım. Beğeni arttırma şurada da yazıyor bakın. Şurada. Evet tamam diyoruz. Burada bizim kredimiz kalmadı. Hala mı var lan? Düşünüyoruz. Allah Allah. Şimdi bir iki dakika duralım. Şuradan bir şurayı silelim. Yani temizleyelim hafızasını. Orası ne olmadan. Evet şu videomuzda olmuş mu bakalım. Olmamış. Şu videoyu durdur.
Neyse. Olmamış. Bu hafızayı böyle yenileyip şunu da bir gitse zaten YouTube şey o. Git. Git. Ha. Sonunda. Evet. Şimdi bakalım olmuş mu? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Şimdi bir de kendi yerimize gireceğiz. Evet. Videolarım diyeceğiz. Evet. Ulan hala işte şurada bir yüklenmedi gitti ya. Ne yok lan, oralar değil anasını. Kafanız mı güzel lan? Evet. Hala gelmemiş ya. Neyse bu videomuzda fail olsun. Yani bir şey olmaz. Allah kahretsin, telif hakkı yiyeceğiz. Açık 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 açık. Ondan zaten yememişiz. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.